Efendim merhabalar. Ee, tekrar popüler gündeme ilişkin detayları araştırmacı yazar Sayın Kürşat Berkkan'la konuşmaya devam ediyoruz. Bu haftada yine merak ettiklerinizi e, konuşacağız ve Kürşat Berkkan'a soracağım. Efendim merhabalar tekrar. Ee, şimdi e, biz geçen hafta yaptığımız e, yayının sonunda, e, yayınladığımız yayının sonunda işte korona ile beş G sistemini e, ilişkilendiren iddiaları konuşurken HAARP'a da değinmiştik. HAARP sistemine de değinmiştik. O zaman da bahsetmiştim. Şimdi size de bunu soracağım tekrardan. Tabii HAARP'ın açılımı yine High Frequency Active Auroral Research Program. E, Türkçesiyle Yüksek Frekanslı Aktif Güneşsel Araştırma Programı. Bu bir bilimsel çalışma e, ve deprem silahı deniliyor aynı zamanda. Sizin de yine çalışmalarınız bu yönde ama diyorsunuz ki HAARP gemisinin istihbaratla e, ilişkileri var.
Evet.
E, dünya genelinde e, onun kullanımına ilişkin nasıl bir ilişkisi var HAARP gemisinin ya da gemilerinin istihbaratla ilişkisi?
E, şimdi şöyle söyleyeyim, e, sorunuza cevap vereceğim ama onun öncesinde şöyle bir e, bilgi vermek istiyorum. E, HAARP deyince halen insanlar buna komplo teorisi diyorlar. Komplo teorisi diyenlere gerçekten gülüyorum ve üzülüyorum. Neden? E, inanın e, halen dünya üzerinde sadece bizim gibi araştırmacılar değil ya da sizin gibi bu konuya değer veren moderatörler, kanal yöneticileri değil. Bilim insanları da harıl harıl HAARP üzerine araştırma yapıp HAARP'in sonuçlarını insanlara ulaştırmak için çabalıyorlar.
Hmm.
E, yazılmış düzinelerce e, bilimsel makale, rapor var. E, şimdi bu HAARP'in e, mucidi biliyorsunuz ki Nikola Tesla.
Evet.
E, gerçekten dehşetengiz bir e, isim. E, Nikola Tesla e, ilk bu e, sistemi yapmaya başladığında e, ona da hiç kimse inanmamıştı. Böyle bir şey olamayacağını söylemişlerdi. Ama Nikola Tesla e, tabiri caizse biraz kırık bir adamdı ve kendini ispatlamak için e, elinden geleni yaptı. Ne yaptı peki? Manhattan deneyi diye e, bildiğimiz bir deney var. Manhattan'da kendisine sponsor olacak insanlara bir gösteri yapması gerekiyordu. Çünkü o sponsor olacak kişilere bu HAARP'i anlattığında işte dedi ki bununla depremler yapabiliriz. Ee, insanlara uzaktan sinyaller gönderebiliriz. Ee, işte ayrıca bunu tektonik silahlar olarak kullanabiliriz. Ama bunun hiçbirine inanmadılar.
Hmm.
Dediler ki o zaman ispatla sen bunu. İspatlayalım, sorun yok. Manhattan'da e, şu anki HAARP'in çok daha başka bir çeşidini, belki şu an evlerimizde kullandığımız bir buzdolabına benzeyen bir cihazla Manhattan'da bir binaya gittiler ve bu binaya yerleştirdiler.
Hmm.
E, burası tabii yıkık dökük e, inşaat halinde bir binaydı. Daha sonra bu binada HAARP sistemini çalıştırdılar ve sadece o bina değil, çevresinde ne kadar bina varsa bir mahalleyi düşünün. Koca bir mahallede hasara yol açtı bu e, HAARP cihazı.
Bu A B D'nin yayınladığı halen daha duruyor. İsteyen bakabilir. Komplo teorisi diyenler için söylüyorum. İsteyen bakabilir. Ee, Amerika'nın C I A İstihbarat Servisi e, kendi sitesinde Nikola Tesla'nın raporlarını ya da onun hakkında tuttuğu raporların hepsini yayınladı. Resmi belge olarak hepsi, hemen söyleyeceğim, resmi belge olarak hepsi orada duruyor.
Peki ne yazıyor o raporlarda? Hmm.
Manhattan deneyi yazıyor. HAARP silahının ne kadar başarılı olduğu yazıyor. İyonosferi kullanarak iklimleri değiştirebileceklerini yazıyor. Ee, mesela bakın bir hafta önce sanıyorum ya da bu hafta içinde gerçekleşti. Çin bir deney yapmaya hazırlanıyor. Yapay yağmur yağdırma bulutları. Yapay bir şekilde yağmurun olmadığı bir anda e, o bulutlara sinyal göndererek yağmur yağdıracaklar. İyi de kardeşim bu Nikola Tesla'nın HAARP'inde var. Biz bunu HAARP'te gördük, okuduk, öğrendik.
Hmm.
Ya bunun gibi birçok çeşidi var. Gelelim sorunuzun cevabına. Bu HAARP'i istihbarat servisi olarak şey, istihbarat e, toplamak için nasıl kullanıyorlar? E, HAARP gemileri var. Türkiye'de de çok gündem oldu. E, koca bir zemin içinde e, büyük bir topa benzeyen e, bir gemidir bu. Ve başka bir gemi yardımıyla çekilir. O gemi aslında bir antendir. Aslında gemi demek de doğru değil ama e, biz gemi diyoruz. E, başka tabir bulamadığımız için. E, bu yüzen istihbarat gemisidir aslında. O top elektromanyetik sinyaller yayar ve elektromanyetik sinyaller toplar. Topladığı o sinyaller cihazlar yardımıyla süzgeçlerden geçirilir ve e, hangi frekans aralığında topladılarsa o bilgiler tekrar bir araya getirip istihbarat servislerine gönderilir. Kime? İşte C I A'ya gönderilir, M I altıs'a gönderilir ya da Mossad'a gönderilir vesaire. Burada dikkat etmemiz gereken konu şu. HAARP sisteminde e, o sinyal her önüne gelen sinyali toplamaz. Onların bir frekans aralığı vardır. Cep telefonunda nasıl numarayı çevirdiğimde ben size ulaşıyorsam, başka birilerine <laughs> ulaşmıyorsam bu da aynı sistemdir. O frekans aralığı hangi frekansa bağlandıysa oranın verisini toplar. Mesela çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bunu eminim ki daha önce hiç kimse söylememiştir. Türkiye'de hiç duymadım en azından. E, HAARP gemisi sürekli şunu söylerler. E, HAARP gemisi deprem yapıyor. HAARP gemisi deprem yapıyor. Hayır, evet, belki deprem yapıyor olabilir. E, burası da biraz e, sıkıntılı bir cümle aslında. Aynı zamanda HAARP
Şimdi o deprem konusu zaten bambaşka bir şey. Onunla ilgili ayrıca soracağım e, size.
geleceksiniz. Evet, geleceksiniz oraya. HAARP gemisi aynı zamanda e, bugün e, okyanus açıklarında duruyor. E, bizim Libya ile ile olan münakaşalı sürecimizde e, işte Libya'ya asker gönderdik, onlar geri geldi, kıta sahanlığı anlaşması yapıldı vesaire. O süreçte HAARP gemisi Kıbrıs açıklarındaydı. Dediler ki ya HAARP gemisi Kıbrıs açıklarında ne işi var, deprem mi olacak falan mı olacak filan mı olacak? Hayır, deprem olmadı, olmayacak da. Çünkü HAARP gemisiyle o güçlü sinyalleri denizin altına gönderiyorlar. Neden?
Çünkü orada madencilik yapıyorlar. Yani bu gemideki güçlü sinyallerle istendiğinde madencilik de yapabiliyorsunuz. İstendiğinde hava şartlarını da değiştirebiliyorsunuz. Farklı.
Siz böyle söylerken hava şartları değişiyor derken Netflix'te çok popüler e, bir dizi var şimdi.
Her geminin... Buyurun.
Neydi arkadaşlar o dizinin adı siz? Ne? Evet, Snowpiercer e, dizisi e, iklim değişikliğiyle böyle bilim insanlarının çalışması sonucunda iklim değişiyor vesaire. Şu anda anlattığınız her şey e, hakikaten böyle çok şaşkınlıkla dinliyorum sizi. Netflix'te geçenlerde izlediğim dizilerden birinde de var. Hani her zaman Hollywood sadece Hollywood değildir ya da filmler e, sadece film sinema değildir derler ya. Bu gibi politik mesajlar veren çalışmalar oluyor.
Kesinlikle.
Şu anda çok şaşkınlıkla dinliyorum sizi. E, bu arada şeyi sorayım, siz hemen e, deprem konusuna geçtiniz ama bir taraftan da mesela şöyle de bir iddia oldu.
Ee, mesela şey vardı. Buyurun.
E, hatta Gölcük depremi sonrasında, on yedi Ağustos depreminden sonra, e, hatta öyle ki öyle ki Bülent Ecevit'e bile, e, o dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'e bile soruldu.
Evet, evet, evet. İzmir depreminde.
Acaba bu depremin, Gölcük depremi sonrasında acaba bir e, komplo e, olabilir mi diye. Hatta C N N International muhabiri sormuştu.
Çok güzel.
Orada bir üç saniye beş saniye kadar beklemişti e, rahmetli Ecevit ve zannetmiyorum cevabını vermişti. Aslında şimdi baktığınızda Gölcük'te de, Gölcük bölgesinde de yani otuz yılda bir evet deprem oluyor. Bir taraftan işte oradaki askeri tesiste olan olaylara dikkat çekiliyor. Bunlar yine komplo teorisi deniliyor vesaire. Hakikaten bu HAARP'ın e, depremle ilişkisi e, gerçekten ne? Bir taraftan da HAARP gemisinin Çanakkale'de bir yerlerde olduğu da e, söylenmişti geçtiğimiz dönemlerde. E, siz bununla ilgili ne söyleyeceksiniz? Yani nasıl ilişkilendirmek, e, ilişkilendirmek ya da ilişkilendirmemek gerekiyor?
Şimdi şöyle, e, birincisi HAARP gemisinin e, işte e, o Çanakkale Boğazı kesiminde olması bana göre saçmalıktı. Çünkü e, gerçekten çok büyük ve dikkat çekici bir gemi. Orada mutlaka e, işte balıkçılarımız ya da oradan e, geçen gemiler mutlaka görüntü alınırdı. Ya da bizim sahil güvenliğimiz uyumuyor ya, mutlaka e, bu bir şekilde ortaya çıkardı. Ki böyle büyük bir gemi oraya girmez zaten. Girmesine de gerek yok. O geminin Çanakkale Boğazı'nda olduğunun söylendiği dönemlerde ben sosyal medya üzerinden, işte Instagram üzerinden, Facebook ya da YouTube üzerinden e, bazı açıklamalar yaptım. Dedim ki hayır, yanılıyorsunuz. Bakın e, olayı başka yere çekiyorsunuz. HAARP gemisi şu an e, Kıbrıs açıklarında üç bölgede deprem olabilir. Adana civarında, Antalya civarında ya da İzmir civarında. Ben bunu söyledikten yaklaşık bir, bir buçuk ay kadar sonra İzmir'de deprem yaşadık. Ee, şimdi derseniz ki ya İzmir'deki deprem HAARP işi mi? Hayır, bu kesin böyledir demek doğru olmaz. Çünkü elimizde kesin kanıt yok. Şimdi gelelim Ecevit olayına. Ee, Gölcük depremi e, olduktan hemen sonra Ecevit'in önüne, Sayın Ecevit'in önüne bir sürü rapor getirdiler. Bu raporlarda HAARP ile ilgili bilgiler vardı ve birileri dedi ki efendim e, Biz şu an bu fayları tetikleyecek bir şey bulamadık. Ve bu fayların dışarıdan tetiklendiğini düşünüyoruz. Bakın burası çok mühim. İşte HAARP bu aslında. Parantez açayım hemen. Konudan konuya atlamış olacağım ama özür hemen toparlayacağım. Diyorlar ki HAARP deprem yaratır.
Yok, gayet iyi gidiyor.
Hayır. Hayır. HAARP deprem yaratmaz. HAARP var olan bir fay üzerine çok ciddi sinyaller göndererek o fayı yeniden harekete geçirir. HAARP budur. Sıfırdan deprem yapmaz yani. Mesela gelecekte olan İstanbul depremi şu an faylar harekette. Hatta bir e, İçişleri Bakanlığı'na da geçtiğimiz günlerde bir haber çıktı. E, İstanbul faylarında e, olağan dışı hareketlenmeler var. Bakın olağan dışı. Yani normal beklenenin üzerinde olağan dışı hareketler var. Yani var olan bir faya dışarıdan bir müdahale var demek istiyorlar. Ecevit döneminde de böyle bir rapor sundular Ecevit'e. Hatta briefing verdiler. Sonra araştırma başladı. Araştırma komisyonu oluştu. Araştırma komisyonu oluştu. E, o komisyondan sonra e, kısa bir zaman sonra, yaklaşık üç ya da dört ay sonra bilmiyorum, e, bir televizyon programında e, Sayın Ecevit e, böyle bir soru soruldu kendisine. E, dışarıdan müdahale olup olmadığı konusunda bir birim kuruldu. Ancak e, yeterli bilgi edinilemedi gibi bir şey söyledi. Yani dedi ki biz yeterli bulgu bulamadık. Yani Ecevit'in etrafındaki insanların, yani hükümetimizin yetkilisi olan insanların dahi dikkatini celbetmişti bu konu. Çünkü o dönem Gölcük'e yapılan e, saldırıda gerçekten olağan dışı şeyler vardı. Mesela e, enteresan bir detayını söyleyeyim. Belki bizi izleyenlerden çıkacaktır bunu yaşayanlar. E, herkes şunu söyledi. Dediler ki deprem anında denizin içinden, tabii insanlar kendi görüşüne göre anlatıyor bunu, güneş büyüklüğünde bir alev topunun gökyüzüne yükseldiğini gördük.
Hı hı.
Bu neydi? İşte kimileri U F O falan dedi ama HAARP enerjisinden
Görgü tanıkları ve depremi o bölgede yaşayanlar herhalde, değil mi?
nasıl? Tabii tabii görgü tanıkları anlatıyor bunu.
Görgü tanıkları ve hani depremi yaşayanlar.
Evet, evet.
Hı hı.
Evet. Yani e, aynı şekilde e, İzmir depreminde, geçtiğimiz dönemlerde olan İzmir depreminde de benzer şeyler söylendi. Denizin içinden alevler çıkarak gökyüzüne yükseldi diye. Hatta bize fotoğraf atan arkadaşlarımız da vardı. Yani bunu HAARP'in izi olan pek çok yerde görüyoruz. Ee, mesela e, bir farklı bir detay söyleyeyim ben size. Ünlü jeofizikçilerden e, Profesör Gordon MacDonald var. E, bu beyefendi diyor ki HAARP hakkında çalışmalar yapıyor uzun süre. E, HAARP diyor iklimleri değiştirebilirsiniz. Bakın iklimleri değiştirebilirsiniz. E, kutupları eritebilirsiniz. Veya yerinden oynatabilirsiniz. Ozon tabakasına müdahale edebilirsiniz. Deprem yapabilirsiniz. Ya bunu bilimsel olarak ortaya koymuş bir insan. Yine Moskova Devlet Üniversitesi'nde e, fizik fakültesi profesörlerinden e, George Vasilev var. E, A B D'nin demiştim ya programın başında e, Alaska'da bir HAARP tesisi vardı diye.
E, o HAARP tesisi hakkında şunu söylüyor. Diyor ki Amerika Birleşik Devletleri HAARP sistemiyle, HAARP tesisiyle Rusya'da istihbarat topluyor. Bunu söyleyen e, işte Moskova Devlet Üniversitesi'nde bir fizik profesörü. Bunun haricinde tekrar devam ediyor. Diyor ki HAARP çalıştırıldığı günden bu yana e, o dönem Alaska'da çalıştırılmasından bahsediyor beyefendi. HAARP diyor çalıştırıldığı günden bu yana Rusya üzerinde çok ciddi iklim değişikliklerine şahit olduk. Yani bunun gibi bir sürü detay var. Bu detaylar varken böyle bir gerçeğe gözlerimizi biz yumamayız. Ben diyorum ki tamam HAARP komple olsun. E, birileri buna inanmasın. Ama devlet de duyarsız kalmasın. Bir yandan da araştırsın, incelesin, e, olasılıkları değerlendirsin ki şöyle bir şey de söyleyeyim. E, devletimiz de sanıyorum ki HAARP konusunda ciddi araştırmalar yapıyor ve önlemler alıyor diye biliyorum. Ve özellikle fay konusunda mesela İstanbul depreminin e, ortaya çıkaracak o faylar konusunda devletimizin ciddi önlemleri var diye biliyorum. İnşallah da HAARP müdahale edilerek e, İstanbul'u tepemize yıkmazlar diyelim.
Çok çok teşekkürler Kürşat Berkkan. Yine e, farklı bilgiler paylaştınız. Bu arada hemen kapatmadan önce ben de nacizane şuna ekleyeyim. O Ecevit'ten de bahsetmişken Ahmet Mete e, Küçükara'nın da e, Ecevit'e bir araştırma talebi vardı dönemde. Amerikalıların ve İsraillerin bu depremde olup olmadığı, yani parmağının olup olmadığının araştırılmasını istemişti Sayın Küçükara o dönemde de.
Evet.
E, şimdi size anlatırken de o aklıma geldi birden. Tekrar çok teşekkür ediyorum. E, araştırmacı yazar e, Kürşat Berkkan bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta yine popüler gündemde Kürşat Berkkan'la sohbetimize devam edeceğiz. E, videomuzu paylaşmayı unutmayın. E, tabii bir de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Haberde kalmak için abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yayında kal Türkiye.